Tamam balım, tamam. Tamam arayacağım. Şimdi yoğunum, kapatıyorum, tamam mı? Hadi.
Çantam nerede? Telefonum lazım bana.
Heh. Bu sorulara abim bakıyor.
Ne oldu?
Aileme haber vermem gerekiyor. Beklerler. Telefonum lazım.
Bir dakika içinde işini hallet.
Ya sabır.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Direkt geç. Kızım nerede kaldın? Millet gelmek üzere.
Deniz, gelemiyorum ben.
E, ne oldu? Bir şey mi var?
Acil bir ameliyatım çıktı. Uzun sürecek. Beklemeyin beni, olur mu?
E, yani Aslı'cığım kutlama yapacaktık. Pasta keseceğiz doğum gününde.
Ya ne doğum günü kızım şimdi, ne kutlaması, anlatamıyorum galiba. İnsan hayatı söz konusu olan.
Belki erken biter.
Tamam, erken biterse haber veririm.
Doktor hanım, bir şey oldu.
Kutlama iptal.
Nasıl ya?
Aslı'nın ameliyatı çıkmış.
Şaka mı yapıyorsun?
Öyle vallahi yani Aslı işte biliyorsun her şeyden önce iş.
Ya ameliyata girecek başkası yok muymuş? Bir tek Aslı mı kaldı memlekette?
Yani o kadarını soramadım.
Hem seni arıyor da neden beni aramıyor?
Hı. Bilmiyorum Sinancığım, istersen kendin arayıp sor.
Nasıl gidiyor?
Vallahi doktor hanım çok cevval çıktı. Ölüyü bile diriltir. <laughs>
Ben bir bakayım, bir ihtiyaç falan var mı?
Hop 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 hop. Enişte. Nereye ya? Biz burada neciyiz? İhtiyaç için dikildik kaldık. Hem teyzemin oğlu dedi ki kimse girmeyecek dedi.
Ben kimse miyim?
Usturaya su verin.
Derhal Ferhat abi.
Ne yaptınız?
Vallahi doktor hanım sanat yaptı, sanat. Şş, teyzemin oğlu. Çok becerikli ha. <laughs> Az sonra biter dedi.
Sen beni mi izliyorsun?
Kurşun çıktı mı?
Sana bir soru sordum. Beni mi izliyorsun?
Seni niye izleyeyim ki? Çok mu güzelsin?
Ne yapıyordun o zaman burada?
İşin bitti mi diye baktım. Yoksa seyirlik bir zevkin yok.
Terbiyesiz.
Kendine ne zaman gelir?
Rica ederim. Rica ederim, ben ne yaptım ki? Çok geçmiş olsun. Tanıdığım en zarif insansın. İçeride uyuyor. Uyanması da zaman alır, sabah bulur.
Uyandığında konuşacak değil mi?
Ameliyat gayet iyi geçti. Şu anda önemli olan hayatta olması, konuşup konuşmaması değil.
Konuşması şart.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Konuşması şart. Hafızası yerinde olacak değil mi?
Çok sevgi dolu bir insan olmadığını anlamıştım ama insan babasına karşı da bu kadar duyarsız olur mu ya? Hayır yani şoktasın diyeceğim, şokta bir insan içinde fazla serinsin.
Beni okumayı bırak da sabah kalktığında konuşacak değil mi?
Bak ben elimden geleni yaptım, tamam mı? Kan bankasından kan gelsin, ayarlayalım, sonrası sizde. Tamam.
Tamam.
Doktor hanım. Ya bunca saat zahmet verdik. Buyurun bir yemeğimizi yiyin. Yani yiyin. Yesin değil mi abi?
Acılı soğanlı bizim zerzevatsız doktor hanımı.
İşte bunlar hep ön yargıdan. Ben hem acılı hem soğanlı yiyebiliyorum. Şalgam var mı ayran yerine de? Tam başı ayran.
Nerelisin sen?
Adın ne senin?
Ne yapıyorsun ya?
Bırak. Dürümü mundar ettin. Biber.
Az az, biber az olsun.
Doktor hanım, biz Boluluyuz. Abim bir mangal yapar. Vallahi parmaklarınızı yersiniz o derece yani. <laughs> Değil mi Ferhat abi? <laughs>
Adın Ferhat mı?
Aa, olaya bak. Doktor hanımın adı Aslı. <laughs> Olaya bak ya.
Zevzeklik etmeyeceksin değil mi abinin?
Ay ya teyzemin oğlu komik değil mi ya? Bak doktor hanımın adı Aslı, seninki Ferhat. Hani Aslı ile Kerem, Ferhat'la Şirin gibi. Ya şu iki yakası bir araya gelmeyen aşk var yani. Ya destan diyorum, destan. Büyük aşk hani ondan bahsediyorum ya. Abi ben şu dilsize bir bakıp geleyim. İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.